Bir yol haritasını Nilgün Hoca'dan, sevgili Nilgün Arısan Eralp'ten alalım. Günaydın hocam.
Günaydın Nilgün Hanım.
Günaydın, günaydın.
Şimdi Muharrem Sarıkaya'nın bugünkü yazısının aslında ilk paragrafını okuyarak bir soru sormak isterim. Avrupa Birliği'nden çıkacak yaptırım konunun başlığı. Bütün izleyenlerimize, dinleyenlerimize söyleyelim, mutlaka ama mutlaka okusunlar. İhracatının yarıya yakınının gerçekleştirdiği, öğrenci değişiminden turiste kadar birçok alanda işbirliğinin en yüksek olduğu Avrupa Birliği ile yol ayrımına gelebilir miyiz diye soruyor Muharrem Sarıkaya. Abi senin <laughs> ben sorayım dedim. Ne dersiniz hocam? İsterseniz bu soruyla gündeme konuşmamıza başlayalım.
Tabii. Avrupa Birliği'nin bugün başlayacak zirvesinde yol ayrımına gelineceğini zannetmiyorum. Türkiye konusu liderlerin akşam yemeğinde ele alınacak. Dün Türkiye'ye ilişkin alınabilecek kararlar biraz sızdırıldı. Tabii bunlar değişebilir. Ancak çok katı yaptırımlar öngörülmüyor Türkiye'ye. Zannediyorum Almanya ve Almanya'yı destekleyen İspanya, İtalya, Malta, Polonya ve Macaristan ağır bastı. Tabii başta da Almanya. Zannediyorum Şubat 2020'de TPAO'nun, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın iki üst düzey yetkilisine kişisel bazda uygulanan yaptırımlar belki biraz daha genişletilecek ama Türkiye'ye bir katı yaptırım öngörülmüyor. Fransa sektörel bazda, özellikle gemicilik alanında sektörel bazda yaptırımlar için baskı kurdu. Yunanistan ve Kıbrıs silah ambargosu önerdi ama şimdilik bu yaptırımlar öngörülmüyor. Türkiye'ye şu denilecek. 1 Ekim zirvesinde Türkiye'ye önerilen ve ticaretin kolaylaştırılması, insani temasların arttırılması, Gümrük Birliği'nin modernizasyonu, mülteci konusundaki işbirliğinin derinleştirilmesi gibi hususları içeren pozitif gündem hala masada denilecek. Eğer Doğu Akdeniz'de uluslararası hukuka uygun bir şekilde hareket ederse Türkiye, bu pozitif gündemde yapılan öneriler hayata geçirilebilecek. Eğer geçmezse de uygulanabilecek ağır yaptırımlara atıfta bulunarak bu ağır yaptırımların Portekiz dönem başkanlığındaki Mart zirvesinde ele alınabileceği söylenecek Türkiye'ye. Ben Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye uygulanacak yaptırım, onlar yaptırım demiyor biliyorsunuz, kısıtlayıcı tedbirler diyorlar. Bu tedbirler için Biden'ın dış politika ekibiyle, yani Blinken ve ekibiyle temaslarda bulunulduğunu ve ağır yaptırımlar uygulanmaması konusunda Blinken ve ekibinin de Avrupa Birliği'ne tavsiyelerde bulunduğunu düşünüyorum. Geçenlerde çok üst düzey bir AB yetkilisiyle kapalı bir toplantı yaptık. Kendisi yaptırımlar konusunda zaten Biden ve ekibiyle görüşmelerde bulunulduğunu söyledi. Yani şu anda Batı, Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi kaybetmek istemiyor.
Peki.
Güzel. Muharrem abi.
Peki ağır yaptırım olmasın diyorsunuz da ağır yaptırım olmaması için nasıl bir kısıt öngörülüyor? Yani ağırdan kasıt nedir ve beklenilen yaptırımlar veya koşullu yaptırım diye nitelendirdiğimiz Mart zirvesine kadar izleme yaptırımı diyelim isterseniz. Bunların ne olması bekleniyor?
Tabii.
Nasıl bir tabloyla, nasıl bir listeyle karşı karşıya kalırız?
Tabii. En ağır yaptırım zannediyorum Gümrük Birliği'nin askıya alınması olabilir. Ama bu yaptırımın Avrupa Birliği'ne de olumsuz etkileri olacaktır. Limanların Türkiye'ye kapatılması olabilir. Türkiye gemilerine kapatılması olabilir Avrupa Birliği üye ülkelerinin limanlarının. Bazı sektörlerden Avrupa Birliği'ne yapılan ihracat engellenebilir. Bu tür ağır yaptırımlar düşünülebilir. Silah ambargosu bazı üye devlet...
Ama Avrupa Birliği Gümrük Anlaşması kapsamında, Nilgün Hocam, Avrupa Birliği Gümrük Anlaşması kapsamında, Gümrük Birliği Anlaşması kapsamında limanların kapatılması mümkün mü?
Şöyle yaptırım olarak, kısıtlayıcı önlem olarak gerekçelerini de öne sürerek mümkün. Normalde de haklısınız. Hatta Türkiye'nin Güney Kıbrıs'a limanlarını kapatması, kapalı tutmasının Gümrük Birliği ile uyumlu olmadığını söylüyor Avrupa Birliği Türkiye'ye. Ama yaptırımlar Gümrük Birliği'nin bazı bölümlerine gelebilir. Dolayısıyla bu da mümkün olabilir ama ben Avrupa Birliği'nin gene de bu yöne gidebileceğini zannetmiyorum. Burada sorun Avrupa Birliği Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki arama faaliyetlerinin yasa dışı olduğunu öne sürüyor. Türkiye de bunun uluslararası hukuka uygun olduğunu öne sürüyor. Türkiye'nin zannediyorum Mart'a kadar uluslararası hukukçularla ciddi bir çalışma yaparak neden arama faaliyetlerinin en azından bazılarının yaptığı, Doğu Akdeniz'de yaptığı arama faaliyetlerinin en azından bazılarının uluslararası hukuka uygun olduğuna dair bir kağıt ortaya koyması lazım. Bunun için de bağımsız uluslararası hukukçularla ciddi bir çalışma yapması lazım.
Şimdi Sayın Hocam, tabii işin ekonomik boyutu da var. Elbette ki siyasi anlamda sizin çalışmalarınız ağırlıklı ama tabii piyasalarda belki satın almıştır bu özellikle iki günü. Şimdi eski bir bakanın dediğine göre yani tabii ben maaşımı dolarla ya da euroyla almıyorum. Dolarla ve euroyla da işim olmuyor bildiğim kadarıyla gündelik hayatımda. Nasıl etkiler doları, euroyu bu dediğiniz hani yaptırım olmaz ama şunlar olur, şu olmaz ama bunlar olur dediğiniz hadiselerden ben cebimde nasıl etkilenirim?
Ben olumsuz bir etki olacağını zannetmiyorum. Çünkü hafif yaptırımlar gelecek, pozitif gündem hala masada denilecek. Türkiye'nin bir NATO'da bir müttefik olduğu vurgulanacak. Türk lirasının dolar ve euro karşısında ciddi bir değer kaybına uğrayacağını zannetmiyorum. Bu zirve sonuçlarına bağlı olarak.
Peki 20 Ocağı mı kalacak iş acaba? Amerika Birleşik Devletleri'ne mi topu atarlar?
Hayır, Mart'ta yapılacak zirveye topu atacaklar.
Anladım.
Avrupa Birliği'nin Mart'ta yapacağı zirveye topu atacaklar.
Hocam,
Anladım.
Nilgün Eralp, bir şey dikkat çektin. Dedin ki Biden ekibiyle de temasta ve ağır yaptırım olmasın diyorlar ve yaptırımlar konusunu da birlikte ele alıyorlar. Amerika ile Avrupa Birliği'nin ortaklaşa buluşabildiği yaptırım modları neler olabilir?
Evet.
Hangi konular olabilir? Hangi meseleleri ele alabilirler? Veya ortak buluştukları Türkiye'ye karşı yaptırım olayı nedir? Askeri midir? Yoksa bunun siyasi yönü var mıdır? Ya da mesela öğrenci değişimine ilişkin bir durum karşımıza gelebilir mi? En çok insanları ilgilendiren noktalardan bir tanesi bu. Turizm konusu gündeme gelebilir mi? Turist gönderip göndermeme konusu gündeme gelebilir mi? Yeni bir vize rejimiyle karşı karşıya kalabilir miyiz? Mülteciler konusu ne olur? Çünkü bunların hepsi başlı başına birer sorun olarak karşımızda duruyor.
Baştan başlayayım. Askeri yaptırım gündeme gelmez. Askeri yaptırım için Yunanistan uzun bir süredir bastırıyor. Buna en başta da Avrupa Birliği'nin en güçlü ülkesi Almanya karşı duruyor. Öğrenci değişimini engellenmesi, yani Erasmus gibi değişim programlarının gündem kalkması asla söz konusu olmaz. Çünkü biz Avrupa Birliği liderlerinden ve üst düzey Avrupa Birliği temsilcilerinden ilginç bir şey duymaya başladık. Daha önce bizlerin gündeme getirdiği hususu onlar gündeme getiriyor. Türkiye'de belki yönetim demokrasiden uzaklaşıyor diyorlar ama Türkiye'de demokrasiyi, insan haklarını içselleştirmiş çok ciddi bir kesim var. Bu kesime sahip çıkmalıyız. Özellikle öğrencilere sahip çıkarak karşılıklı ön yargıları kırmalıyız. Bunu üst düzey AB yetkilileri söylüyor. En son çok olumlu bir şekilde karşıladım. Biraz da hayret ettim. Macron da bunu dile getirdi. Yani Türkiye'de halkın geniş bir kesimine etki, halka yönelik bir yaptırım olmaz. Turizm zaten Covid nedeniyle Türkiye'ye gidilmesi tavsiye edilmeyen ülkelerden biri. Belki turizme bir kısıtlama getirilebilir ama sadece tavsiye niteliğinde olur bu. Ağır yaptırım olarak bahsediyorum.
Tabii bu arada sizin de değindiğiniz gibi Biden yönetimiyle Türkiye arasındaki ilişkiler çok önemli. Tabloyu olumlu yönde değiştirecek tek şey var. İçeride ciddi reformlar, dışarıda da uluslararası hukuka uygun bir diplomasi. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne yönelik açılımları bugüne kadar, yani son günlerde daha çok sözde kalıyor. Bunlar somut reformlara yansırsa dışarıda da uluslararası hukuka uygun bir şekilde haklı olduğumuz alanlar diplomasi yoluyla gündeme getirilirse zannediyorum Türkiye'ye ağır yaptırım uygulanmamasını isteyen ülke sayıları artacak.
O zaman Sayın Erdoğan'ın dediği gibi gerçekten Türkiye'mizi ırgalamayacak herhangi bir açıklama.
Bu aşamada çok önemli rahatsızlıklar verecek açıklamalar olacağını zannetmiyorum. Ama hani aba altından sopa göstermek diye bir deyim vardır ya Türkçemizde. Yani Mart'ta gelecek ağır yaptırımlara da değinilecektir. Türkiye içeride hiçbir reform yapmaz, dışarıda da tek taraflı agresif dış politikasını sürdürmeye devam eder.
Muharrem abi.
Peki bu ağır yaptırımların önüne geçilmesindeki en önemli faktör olarak siz Türkiye'de adım atılacak demokratik reform sürecini mi bekliyorsunuz? Yani işte ekonomide ve demokrasi alanında önemli açılımlar ve önemli reformlar yapılacağını Cumhurbaşkanı bizzat dile getirmişti. Ki bütçeden sonra yeni bir paketin geleceği de zaten evet, Adalet Bakanı tarafından dün de dile getirildi. Dolayısıyla Avrupa Birliği de bunu mu görmek istiyor veya orada çok daha fazla bir beklentiyi mi dile getiriyor? Buna ilişkin de bir beklentiler listesi yaptırımla birlikte karşımıza çıkar mı? Yani siz şunu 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 yaparsanız biz yapmayız veya siz şunları yapmazsanız biz bunu yaparız şeklinde bir listeyle mi karşılaşacağız?
Şimdi iki ayrı boyutta Avrupa Birliği'nin Türkiye'den beklentisi. Açık konuşmak gerekirse esas beklentisi dış politika alanında. Zaten Avrupa Birliği'nin 1 Ekim'deki son zirvesinin sonuç belgesine bakarsak Türkiye'de demokrasi, insan hakları konusunda hiçbir ifade yer almıyor. Dış politika ifadeleri var. Ancak Amerika Birleşik Devletleri Biden yönetimiyle de birlikte içeride özellikle ciddi bir yargı reformu beklentisine gireceklerini ve Türkiye'nin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uymasını bekleyeceklerini zannediyorum. Yani bu konuları koşul olarak öne sürecekler. Esas beklentisi Avrupa Birliği'nin dış politika alanında. Yani muğlak şeyler söylüyor açıkçası. Doğu Akdeniz'de uluslararası hukuka uygunluk, Kıbrıs'ın ve Yunanistan'ın egemenlik haklarına saygı. Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin de egemenlik hakları var. Yunanistan'ın da Kıbrıs'ın da uluslararası hukuka uymayan davranışları var. Türkiye bu vakti dediğim gibi Yunanistan ve Kıbrıs'ın bazı tavırlarının, Doğu Akdeniz'deki bazı uygulamalarının uluslararası hukuka uygun olmadığını ispatlamak için çalışmalı. Uluslararası Adalet Divanı'nın geçmişte verdiği bazı kararları Avrupa Birliği'ne iletmeli. Yani şunu demeye çalışıyorum. Meis Adası gibi anakaradan son derece uzak, Türkiye'ye bu kadar yakın ve bu kadar küçük bir adanın son derece geniş inhisari ekonomik bölgeye sahip olmasının imkansız olduğunu Uluslararası Adalet Divanı'nın bazı kararlarını da göstererek Avrupa Birliği'nin önüne koymalı. Türkiye bu aradaki zamanı uluslararası hukuk alanında araştırmalarla geçirmeli diye düşünüyorum. Çünkü biz sadece bunu sözde söylüyoruz.
Hocam ama şöyle bir durum yok mu? Nilgün Hocam, şöyle bir durum yok mu?
Tabii.
Şimdi bir taraftan bakıyoruz, yani el feneri gibi, geniş açılı bir el feneri gibi küçücük bir Meis adasından koca genişleyen bir ışık gibi bütün Akdeniz'i kapsıyor. Dolayısıyla bu adil değil zaten başlı başına. Arkadaki Akdeniz'in en uzun sınırına sahip, 900 küsür kilometrelik sınırına sahip Türkiye ise küçücük bir Meis adasına feda edilmeye çalışılıyor. Böyle bir bakış ne kadar adil, bu tartışılır. Bu süreç Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerini aday ülkelikten başka bir yere, başka bir şekle dönüştürür mü? Yani Türkiye artık aday ülke olma sıfatını kaybedip yeni bir model ülke yönüne gidebilir mi?
Dediğiniz süreç, yani Meis Adası örneğinde bizim Meis Adası'nın geniş kıta sahanlığını kabul etmememiz, geniş inhisari ekonomik bölgesini kabul etmememiz Türkiye'yi adaylık statüsünden uzaklaştırmaz. Dediğim gibi Türkiye esasında uluslararası hukuk açısından bu konuda haklı. Bunu Yunanlı uzmanlar da söylüyor, Avrupa Birliği yetkilileri de söylüyor. Avrupa Birliği yetkililerinin söylediği şu: biz de içeride Yunanistan ve Kıbrıs'a bunu gündeme getiriyoruz. Ama biz tam bu konuda içeride müzakere ederken Türkiye öyle bir adım atıyor ki, öyle bir agresif, militarist bir söylemle ortaya çıkıyor ki bizim elimiz zayıflıyor. Türkiye'yi adaylık statüsünden fiiliyatta da uzaklaştıracak, resmen de uzaklaştıracak şeyler içeride demokrasiden, insan haklarından hukukun üstünlüğünden iyice uzaklaşmamızdır. Bazı ülkelere, bölgemizdeki bazı ülkelere, Suriye gibi Avrupa Birliği ile istişarelerde bulunmadan asker göndermemizdir. Libya'daki silah ambargosuna uymamamızdır. Esasında fiiliyatta bakarsanız Türkiye aday ülkelikten stratejik ortağa geldi. Stratejik ortaktan ortaklığa geldi. Sonra komşu diye bahsedilmeye başlandı Türkiye'den. Şimdi hasım diye de bahsediliyor. Geçenlerde, yani geçen hafta birkaç gün önce Alman Dışişleri Bakanı Heiko Maas'ın Der Spiegel'e verdiği bir demeçte şöyle bahsedildi Türkiye'den.
Biden yönetimiyle birlikte biz artık Orta Doğu'da özellikle Libya ve Suriye'deki iktidar boşluğunu doldurmalıyız. Çünkü Amerika bölgeden çekildiği için bu boşluğu Rusya ve Türkiye dolduruyor. Yani Rusya ile aynı kefeye konuluyor maalesef bugünlerde Türkiye. Bunun nedeni de içerideki durum, içeride demokrasi, insan hakları ve hukukun üstünlüğünün durumu, biraz da dış politikadaki tek yanlı davranışları Türkiye.
Hocam şimdi demokrasi, insan hakları diyorsunuz. Bir taraftan da özellikle bir ismin çok adı geçiyor idi raporlarda duyuyorduk, Kavala ismi. Buna dair olarak Türkiye herhangi bir adım atabilir mi sizce?
Kavala. Ya esasında Türkiye'nin adım atması gerekiyor. Çünkü Türkiye Avrupa Birliği'ne katılım sürecinde yaptığı reformlarla Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını doğrudan uygulayacağını kabul etmiş durumda. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Kavala'nın derhal serbest bırakılmasını istiyor. Yani yasal bir temeli de var bu talebin. Türkiye'nin adım atması gerekiyor. Bilmiyorum tabii bu konuda ne karar verilir. Bu çok önemli bir adım, çok önemli, olumlu bir adım olur. Kendi hukukumuza da uygun çünkü AİHM kararlarını, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını doğrudan uygulayacağımıza dair biz gerekli yasa değişikliklerini 2000'li yılların başlarında yapmıştık zaten.
Anladım.
Hocam bir de mülteciler meselesi var ki en önemli meselelerden bir tanesi. Avrupa Birliği ile Türkiye arasında imzalanan anlaşmaya gereği bir mülteciler sorunun çözümüne dönük bir plan ortaya konulmuştu. Fakat planın çok uzun süredir çalıştığına pek de tanıklık etmiyoruz.
Evet.
Bu yeni durum Türkiye AB arasında mültecilere ilişkin yeni bir gelişmeyi de karşımıza çıkartır mı?
Şöyle bir yeni gelişmeyi karşımıza çıkartır. Esasında bu mülteci anlaşması açıklaması, onlar açıklama diyorlar, çalışıyor. Anlaşma diyelim, fiiliyatta bir anlaşma çalışıyor. Türkiye'ye bir 6 milyar euro proje bağlamında sağlandı. Türkiye'den Avrupa Birliği'ne giden, yasa dışı yollarla giden göçmen sayısında ciddi bir azalma var. Türkiye bu konuda ciddi çalışıyor. Bir tek hatırlarsınız geçen sene Şubat sonu Mart başında Suriye'de Avrupa Birliği Türkiye'nin yanında yer almadığı için Türkiye bu gayri yasal yollarla gitmeyen göçmenleri sınıra yığmıştı. Ama sonra bunlar geri çekildi ve bu anlaşma devam ediyor. Türkiye'ye şu anda ağır bir yaptırım uygulanmamasının nedenlerinden biri Türkiye'nin bu mülteciler konusunda en ağır yüklerden birini üstlenmesi. Avrupa Birliği en son bu konuda bir mülteci nasıl diyeyim, bir mülteci politikası ortaya koydu. Çok kötü bir politikaydı. Bir cümlede özetlemem gerekirse mülteci kabul etmeyeceğiz, mültecileri geri göndereceğiz şeklinde yeni bir politika <laughs> geliştirdi diyeyim. Bu konuda Türkiye'ye önemli rol düşüyor. Avrupa Birliği başta Yunanistan olmak üzere yeni bir mülteci anlaşması istiyor Türkiye ile. Ve tabii Türkiye'de böyle bir anlaşmada tekrar masaya oturabilmek için tekrar ciddi fonlar talep edecektir. Bu fonların da gelebileceğini düşünüyorum. Türkiye'ye mülteciler konusunda mülteci yükünü paylaştığı, yani şu ana kadar yaptığı şeyler konusunda büyük övgü var Türkiye'ye. İleride de bu yükü Avrupa Birliği ile paylaşması, çok daha fazla şekilde paylaşması için yeni bir anlaşma yapılması düşünülüyor. Yeni fon aktarılması da düşünülüyor.
Şimdi hocam Avrupa Birliği...
Zaten zirve sonuç belgesinde de bugün yarın çıkacak zirve sonuç belgesinde de bu konuya atıf var.
Ha, buyurun buyurun devam. Avrupa Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri tamam uyumlu bir politika şimdi izliyor ama tabii önceki zamanlara baktığımızda oğul Bush özellikle sürekli söylüyordu. Yani Türkiye'yi alın, birlik içine alın, alın, alın. Ama bir direnç gösteriyordu Avrupa Birliği ama anladığımız kadarıyla şimdi tamamıyla sıkı fıkı olmuş başa baş bir politika yürütüyorlar değil mi Türkiye'ye karşı? Doğru mu anlıyorum?
Yani Türkiye, Blinken'ın geçenlerde verdiği bir demeci okudum. Türkiye'ye gerekli uyarılar yapılacaktır ama Türkiye'nin özellikle Orta Doğu'nun istikrarı açısından da kaybedilmemesine çalışılacaktır diye bir demeç.
Bir taraftan da Rusya var tabii hani bakıldığı zaman politikalar açısından.
Rusya'ya karşı çok sert bir politika izleyeceğini düşünüyorum Amerika Birleşik Devletleri'nin. Belki izlemişsinizdir. Geçen hafta NATO önemli bir zirve yaptı. O zirvede gündeme getirilen hususlardan biri de artık NATO'nun Rusya'ya karşı katı bir politika izlemesi gerektiğiydi. Türkiye bu konuda ne yapar, nasıl bir tutum alır bilemem.
Devreye S-400'ler giriyor o halde.
Hocam biz hep...
Pardon Muharrem abi.
Tabii.
Evet. Yani S-400'ler zaten gündemde zaten.
Hocam biz hep mesele...
Evet. Ama Türkiye ile Avrupa Birliği arasında...
Evet. Biz hep meseleye Avrupa Birliği'nden baktık.
Evet. Evet.
<laughs> Ses.
Söyleyin hocam, devam edin. Böyle bir ses sorunu yaşıyoruz her zaman.
Yok yok, tamam, ben sizi dinliyorum.
Buyurun hocam, siz devam edin.
Sizi dinliyorum, sizi dinliyorum.
Biz hep şu ana kadar hem zirve sonuç belge, taslak belgesinden bakarak hem de çıkabilecek yaptırımlar konusundaki o taslak açıklamalara bakarak bir şey söylüyoruz. Gördüğüm kadarıyla siz de taslak belgeyi ve taslak açıklamaları görmüşsünüz. Sayın İbrahim Kalın da zaten Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü.
Gördüm.
O da zirvenin Türkiye hakkındaki taslak açıklamasını okudum dedi. Taslak açıklamanın geneline baktığınızda ne görüyorsunuz? Türkiye'nin buna karşı tepkisini ne olabileceğini öngörüyorsunuz?
Ben taslak açıklamada Türkiye'ye zaman verildiği.
Yani hem taslakta ne var? Hı.
Taslakta Türkiye'ye zaman veriliyor. Pozitif gündem hala masada deniliyor. Türkiye'ye zaman verilerek Doğu Akdeniz'deki yasa dışı tırnak içinde Avrupa Birliği'nin yorumu yasa dışı uygulamalarından vazgeçmesi söyleniyor. Yani 1 Ekim'den bu yana, 1 Ekim Avrupa Birliği zirvesinden bu yana çok önemli bir gelişme yok. Dediğim gibi kişilere zannediyorum işte Şubat 2020'de TPAO, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı üst düzey yöneticilere uygulanan yaptırımlar uzatılacaktır. Ama yeni bir yaptırım öngörülmeyecektir. Türkiye'den şöyle bir tepki bekliyorum. Ağır yaptırım gelmemesinde memnuniyet ama bunu Türkiye zaten hak ettiğini düşünmüyor ağır bir yaptırımı. TPAO yöneticilerine uygulanan yaptırımın uzatılmasına eleştiri ve Türkiye bir kez daha Avrupa Birliği'ni Yunanistan ve Kıbrıs'ın sadece Yunanistan ve Kıbrıs'ın sözünü dinlememesi konusunda uyaracaktır. Yanılmıyorsam pazartesi günü Cumhurbaşkanımızın bu konuda bir uyarısı olmuştu. Maalesef Yunanistan şöyle bir övünç içinde: biz Türkiye ile ikili sorunlarımızı Avrupa Birliği'nin sorunu haline getirdik. Bu bana şunu hatırlatıyor. Yunanistan üyelik başvurusu yaptığında bu başvuruyu inceleyen Avrupa Komisyonu ilk başta reddetmişti bu başvuruyu. Reddetmesinin nedenlerinden biri de görüş belgesinde bunu yazmıştır. Yunanistan'ın Avrupa Birliği üyeliği Türkiye ile arasındaki ikili sorunları Avrupa Birliği'ne taşımasına neden olacaktır. Avrupa Birliği bunu engellemelidir demiştir Avrupa Komisyonu. Maalesef Avrupa Birliği bunu engelleyemedi. Benim dayanışma ilkesine sonsuz saygım var Avrupa Birliği'nin ama bu adil bir dayanışma ilkesi olmalı ve Avrupa Birliği biraz bağımsız gözlerle gerçekten uluslararası hukuka uygun bir şekilde incelemeli Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin, Güney Kıbrıs'ın ve Yunanistan'ın yaptıklarını.
Evet. Hocam
Şöyle bir şey yok mu? Şimdi biz hep Avrupa Birliği açısından Orta Doğu'ya baktığımızda Nilgün Eralp, şöyle bir şey görmüyor muyuz? Yani daha önceden Avrupa Birliği Orta Doğu'da insan hakları, işte evrensel değerler üzerinde durur. Ticareti de çok fazla önemsemez bir haldeydi. Biraz önce dediniz ya, Yunanistan kendi çıkarlarını Avrupa yaptırımına dönüştürür bir hale gelmeye başladı.
Evet.
Ve Yunanistan'ın Ege'deki o tekil yapısı veya tekil olma çabası bu Avrupa Birliği'nin de çabası gibi algılanmaya başladı. Yeni döneme baktığımızda işte Suriye sahasında çok görülmeyen, Irak sahasında çok görülmeyen, Doğu Akdeniz'i sadece ekonomik olarak görmeye başlayan bir Avrupa ile mi karşı karşıya kalacağız önümüzdeki dönemde? Yoksa Amerika ile işbirliğini Doğu Akdeniz'de çok daha yüksek orana çıkartmış ve orada ekonomik çıkarlarını da gözeten ve bu konuda çok daha baskın olan, yani Amerikan politikalarına çok daha yakın bir Avrupa Birliği ile mi önümüzdeki süreçte karşı karşıya kalacağız?
Amerikan politikalarına yakın demeyelim ama Avrupa Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri arasında Doğu Akdeniz konusunda çok sıkı bir işbirliğine ile karşılaşacağız. Sadece ekonomik ve ticari şekilde bakmayacak Avrupa Birliği Doğu Akdeniz'e. Çünkü Avrupa Birliği güvenliğe çok önem veriyor. Güvenlik sadece askeri güvenlik olmaktan da çıktı artık. Siyasi güvenlik de çok önemli. Avrupa Birliği'nin güvenliği için Doğu Akdeniz'de istikrar çok önemli. Doğu Akdeniz'deki istikrar için Avrupa Birliği Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte çalışacaktır. Türkiye'de haklı savlarını bir şekilde diplomasiyle gündeme getirmek zorunda. Yani Navtex'ler ilan ederek araştırma gemilerini tek taraflı kararlarla Doğu Akdeniz'e yollayarak maalesef haklılığını ispat edemiyor Türkiye. Uluslararası hukuka atıfta bulunarak bunları somut bir şekilde gündeme getirerek hatta geçen gün yaptığımız çağrıyı, yani Cumhurbaşkanı'nın yaptığı çağrıyı daha yüksek sesle, çok taraflı bir konferans çağrısını daha yüksek sesle gündeme getirerek diplomasiyi seçmeli ki Avrupa Birliği içinde Türkiye'nin haklılığını savunanların da sesi duyulabilsin.
Hocam son 2 dakika.
Hocam 2019 Temmuz'undan bu tarafa ama o zemin de kayboldu. Yani karşılıklı olarak bir toplantı yapılamıyor. Karşılıklı olarak bir ilişkiler konusu ele alınamıyor. Yani sanki Türkiye'nin tercihi de Avrupa Birliği'ne ne haliniz var görsün noktasına mı geldi? Yani biz bölgesel olarak işbirliğimizi yürütürüz. Rusya, Azerbaycan, İran veya bölgenin diğer ülkeleri, diğer aktör ülkeleriyle biz yolumuza devam ederiz. Bakışı da bundan bir süre önce Cumhurbaşkanı tarafından bizzat Adalet ve Kalkınma Partisi grup toplantısında ifade edildi. Yani biz Azerbaycan'daki sağladığımız işbirliğini başka ülkeleri de yanımıza alarak devam ettirebiliriz bakışı vardı ki uzun süredir zaten hem Suriye sahası olsun, hem Akdeniz sahası olsun, hem Karadeniz olsun burada Rusya ile işbirliği Avrupa Birliği'nden çok daha yüksek bir seviyeye taşınmadı mı? Bundan neden de Avrupa Birliği olmadı mı?
Rusya ile Suriye'de Rusya ile farklı taraflardayız.
Hocam son bir.
Libya'da tabii Libya'da da Rusya ile farklı taraflardayız.
Bilginiz olsun.
Türkiye Avrupa Birliği ile işbirliğini sürdürecektir diye düşünüyorum. Cumhurbaşkanımızın birkaç hafta önce söylediği gibi bence de Türkiye'nin yeri Avrupa'dadır. Adil bir ilişki sürdürmek kaydıyla.
Evet.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Değerli görüşlerinizi
Hocam
Ben teşekkür
paylaştınız.
teşekkür ediyorum Nilgün Hocam.
ederim.
Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim davetiniz için. Sağ olun.
Evet, bir kez daha hatırlatalım. Muharrem Sarıkaya bu konuyu gündeme getirdi. Bugünkü yazısında okumanızı tavsiye etmekteyiz. Muharrem abi bugün de bitiriyoruz. Yarın haftanın son iş günü olacak. Gerçi senin cumartesi yine akşam programı olacak ama yarın görüşeceğiz.
Evet. Yarın görüşmek üzere.
İyi çalışmalar. Efendim kısa bir ara verelim, sonra buradayız.